Burada çok ciddi işte minare etrafına kurulan iskeleyle ilgili ciddi bir problemimiz var. Yani burada buraya gelen yerli yabancı turistlerin, özellikle de bu mevsimde biraz turizm sezonu olduğu için gelenler hakkında böyle bir şikayetimiz var. Burada iskelenin bulunmaması gerekirdi bu zamanda en azından. Yani bunun kışın olması gerekirdi. Yani bu iskelenin, daha doğrusu minare tadilatının kış aylarında olması gerekirdi. Artı bunun yanı sıra işte burada esnafımızın bir mağduriyeti söz konusu. Yani burada yaşayan insanlarla ilgili bir problem de var. Burada ulaşım problemi yaratıyor bu iskele. Bu tür sıkıntılar var işte. Tam turizm sezonuna denk gelmesi minare tadilatının yani bizim açımızdan kesinlikle olumsuzluk yaratıyor. Çünkü tabii kesinlikle buraya gelen yerli yabancı turistler sırf minareyi görmeye geliyorlar. Fakat minarenin böyle tadilat içinde olduğunu görünce geri dönmek zorunda kalıyorlar ve burada da esnaf mağdur oluyor.
Oruçtan evvel bu minareye iskele koymuşlar. Ta 1,5-2 aydır öyle duruyor. Gelen giden bakamıyor. Yani bilmiyorum çevre şeyinden dolayı çocuklar çıkıyor vallahi. Neredeyse çocuklar düşüyoruz. Bilmiyoruz ne yapak yani. Öyle burada duruyor. Bilmiyorum bu şeye bir çözüm bulun. Vallahi abi 2 aydan fazladır.